Büyük Plan kanalından selamlar. Arap basının önemli dergilerinden birisi olan Al Majalla, Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilgili dikkat çeken bir analize imza attı. Dünya hızla değişen güç dengeleriyle yeni bir jeopolitik döneme girerken, Türkiye'nin yükselişi bu dönüşümün en dikkat çekici unsurlarından biri haline geldi. Al Majalla dergisinde yayımlanan Kemal Allam imzalı Türk İstihbaratının Geri Dönüşü ve Dünya Siyasetine Etkisi başlıklı analiz, Türk istihbaratının tarihsel köklerinden modern dönemdeki dönüşümüne uzanan kapsamlı bir tablo çiziyor. Analiz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasında geçtiğimiz ay Washington'da gerçekleşen görüşmeden yola çıkarak, Türkiye'nin artan nüfuzunun ardındaki görünmeyen gücü yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nı mercek altına alıyor. Trump'ın, Erdoğan'ın sandalyesini çekerken onlar çok akıllı, çok güçlü sözlerini dile getirmesi ve bu ifadeyi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile M İ T Başkanı İbrahim Kalın'a dönerek tekrarlaması, Ankara'nın bölgesel ve küresel dosyalardaki ağırlığını açık biçimde ortaya koydu. Analize göre, Türkiye'nin artan etkisinin ardında, klasik anlamda siyasal liderlikten çok istihbaratın derinleşen rolü bulunuyor. Al Majalla, Türkiye'nin istihbarat başarısının köklerini Osmanlı dönemine kadar götürüyor. Tarihçi Emrah Safa Gürkan'ın Sultanın Casusları kitabına atıfta bulunan analiz, Osmanlı İmparatorluğu'nun yalnızca gözetleme veya askeri keşif değil, aynı zamanda Avrupa saraylarının iç siyasetini yönlendirebilen bir casusluk ağına sahip olduğunu vurguluyor. Bu dönemden itibaren Osmanlılar, coğrafi konumlarını, diplomatik zekalarını ve kültürel nüfuzlarını Avrupa'nın karar mekanizmalarına dahil etmekte ustalaşmıştı. Bu gelenek, imparatorluğun çöküşüyle sona ermedi, Cumhuriyet Türkiye'si, yüzyıllara dayanan bir kurumsal hafızayı miras aldı. Egemen Bezci'nin Türk İstihbaratı ve Soğuk Savaş, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere arasında Türk Gizli Servisi adlı kitabına dayanarak, analiz Türkiye'nin Suriye ve Orta Doğu'daki derin nüfuzuna dikkat çekiyor. Suriye, yalnızca bir iktidar mücadelesi alanı değil, aynı zamanda karşı casusluk faaliyetlerinin merkezi olarak tanımlanıyor. Bu dönem boyunca Türk istihbaratı, göçmen işçilerden diplomatlara, askeri ataşelerden akademisyenlere kadar geniş bir insan ağını kullandı. Osmanlı'nın istihbarat kurnazlığının modern biçimi, Türkiye'nin bugün Suriye, Irak, Kafkasya ve Afrika'daki etkisini şekillendiren temel unsur haline geldi. Analizde, Benjamin C. Fortna'nın Kuşçubaşı Eşref kitabına da yer veriliyor. Eşref Bey'in Osmanlı istihbaratının sembolü haline geldiği ve düşman hatlarının gerisinde yürüttüğü faaliyetlerle imparatorluğun gücünü korunduğu vurgulanıyor. Bu mirasın bugünkü temsilcileri olarak Hakan Fidan ve İbrahim Kalın gösteriliyor. Fidan, yaklaşık on beş yıl boyunca MİT'in başında görev yaparak Türkiye'nin dış politika vizyonunu yeniden şekillendirdi.
Latin Amerika'dan Afrika'ya, Asya'dan Kafkasya'ya kadar geniş bir coğrafyada Ankara'nın etkisini artırdı. Kalın ise akademik geçmişi, felsefi birikimi ve çok yönlü diplomatik deneyimiyle Türkiye'nin entegre istihbarat sisteminin yeni yüzü olarak tanımlanıyor. Al-Majalla, Kalın'ın Suriye krizinde Beşar Esad sonrası süreçte Şam'a ilk giden yetkili olmasına özellikle dikkat çekiyor. Analiz, bugün uluslararası siyasette sıkça kullanılan derin devlet kavramının kökenini de Osmanlı'ya bağlıyor. İmparatorluğun son dönemlerinde hayatta kalma mekanizması olarak geliştirilen bu yapı, Cumhuriyet döneminde yeniden biçimlendi ve bugün Türk devlet aklının sürekliliğini temsil eden bir yapı olarak değerlendiriliyor. Bu süreklilik, Türkiye'nin yalnızca sınırları içinde değil, Tataristan'dan Kafkasya'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya kadar uzanan geniş bir nüfuz alanında hissediliyor. Sonuç bölümünde Al-Majalla, Türkiye'nin artan etkisinin sadece teknolojiye değil, insan ve bilgi sermayesine dayandığını vurguluyor. Türkiye artık yalnızca NATO'nun bir üyesi değil, Afrika, Asya ve Güney Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri'nin hegemonyasına alternatif bir güvenlik ortağı olarak görülüyor. Analiz, bu dönüşümün temelinde öğrenme, uyum sağlama ve yenilik üretme yeteneği olduğunu belirterek, Türk istihbaratının tarih sahnesine güçlü bir geri dönüş yaptığını ifade ediyor.